Ustam ve Ben. Tarihimizin en önemli ve çalkantılı dönemlerinden biri olan on altıncı yüzyılda İstanbul. Hindistan'dan gelen beyaz bir fil ve onun sırlarla dolu bakıcısı. Çotayla Cihan. Ustam ve Ben, tarihi kişiliklerin, camilerin, kütüphanelerin, türbelerin, köprülerin resmi geçit yaptığı, rengarenk, canlı, sürprizlerle dolu bir dönemin hikayesini konu alıyor. Diren Diplomasi. Gezi Olayları, Dış Politika ve Küresel Komplo Teorileri kitabı, Gezi olayları ile ilgili kalem oynatan birçok sosyal bilimcinin fabrika ayarlarına dönmesine neden olan duygu patlamasıyla gerçekleşen akıl tutulması günlerini, dış politika ve küresel komplo teorileri gibi açılardan ele alıyor. Zihin. Edge serisinin ikincisi olan Zihin kitabında konularının en iyilerinden olan yazarlar, zihin üzerine düşünmenin yeni yollarını inceliyorlar. Zihin üzerine mevcut tartışmaların temelini oluşturan çoğu varsayımın on yıllar önce güncelliğini yitirdiğini vurgulayan yazarlar, beden-zihin problemlerinden cinsel seçilime kadar problemi bütün yönleriyle masaya yatırıyorlar. Fikir Fabrikası. Fikir Fabrikası, modern iletişimin ve bilgi çağının ortaya çıkışının hikayesi. Kendilerine zaman, yer, para ve birbirlerine erişim olanakları sunulan ve böylelikle dünyayı yeni bir boyuta taşıyan olağanüstü adamların öyküsünü konu alıyor. Denizin Dibindeki Krallık. Dostluk ve aile kavramlarının öne çıkarıldığı, sevginin, iyiliğin ve cesaretin yüceltildiği kitapta klasikleşmiş İngiliz çocuk kitapları yazarı John Aikin'in eşsiz hayal gücü ve yaratıcı kalemiyle yoğurduğu efsanelerle dolu on bir Avrupa masalı yer alıyor.